Melahat Pars, konservatuvarda öğretim görevlisidir. Son derece güzel, zarif, ince, nazik, olgun yaşlarda bir güfte ve beste sanatçısıdır. Bir erkek öğrencisi duygularına yenik düşerek hocası Melahat Pars'a aşık olur. Sanki rastlantıymış gibi her fırsatta karşısına çıkmayı huy edinir. Hoca merdivenlerden inerken, o merdivenlerden çıkarken hocasını süzer durur. Hocası bir yöne doğru yürürken o karşı yönden hocasına doğru yürür. Bu tür rastlantılar o kadar sık tekrar etmeye başlayınca Melahat Pars da durumu anlar ancak görmezden gelir. Bir gün merdivenlerden inerken yukarıya çıkmakta olan öğrencisi hocası Melahat Pars'ın önünde durur, boynunu büker, yüzüne derinden bakar ve sevecen bir sesle "Hocam ben size aşık oldum. Ne yapsam olmuyor. Sizi görmeden duramıyorum. Gece gündüz hayalimdesiniz. Duygularımı kontrol edemiyorum. Perişanım. Beni anlayınız lütfen" der. Melahat Pars'ın yüzü kızarır, hafifçe gülümser, yana çekilir ve yoluna devam eder. Evine vardığında ilham gelir, sabaha kadar çalışır ve bir beste yapar. Ertesi gün sabah kendisine duygularını söyleyen öğrencisinin de olduğu sınıfta öğrencilerine "Arkadaşlar gece bir beste yaptım, bakalım beğenecek misiniz?" deyip udunu eline alır ve bu besteyi söylemeye başlar. Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç, dinle de vazgeç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç, taze bahar seç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç.